Selamlar, saygılar. Dostlar, arkadaşlar. Herkese hayırlı, huzurlu, güzel akşamlar. Bu oyuncak diyebilirim. Bunu ben kendim aldım ve böyle bir şeye dönüştürdüm. Lambalı ilk bir deneyim yapmak istedim. Belki sizin gibi güzel dostlar, güzel insanlar e, beğenirseniz ben de daha kendime güzel bir fikirler e, üretme şansım olabilir. Bunu böyle bir lamba taktım. Yani her insanın e, beğenebileceği, evinde saklayabileceği bir güzel lambalı kuş. Şöyle bir çevirebilirim. Evet. Bu şekilde de lamba taktım. Değişik değişik ışıklar veriyor. Bu ilk deneyim olduğu için birazcık hafif e, etrafında e, zararlar olmuş gibi oldu ama kusura bakmayın. Sizin gibi güzel dostlara daha güzel yayın yapabilirdim. Ama şimdilik böyle idare edin. Kusura bakmayın. Hem de çiçeğin yanında güzel de yakıştı. Şimdi ışığı söndürüyorum ve böyle gece lambası gibi görünmesini sağlamaya çalışıyorum. Evet, şimdi ışığı söndürdüm ve şu an sizler de izliyorsunuz. Değişik farklı ışıklar veriyor. Böyle bir görüntü gece lambasına dönüşüyor. Böyle bir e, hem çocuk odasında da olabilir. Normal e, büyük dostların odasında da olabilir. Balkonda da olabilir. Yani balkonda, terasta, bahçede böyle bir şey olabilir yani. Eğer tabi sizler nasıl isterseniz onu bilemem. Benden bu kadar gösteriş. Şimdi açıyorum lambayı. Evet. Arkadaşlar, tekrardan böyle gösteriyorum. Tekrardan bir sefer daha çevireyim. Evet can dostlar, güzel insanlar. Sizlere gönderiyorum, paylaşıyorum.
Dünyada tek bir isteğim var. Dostluk, insanlık, özgürlük. Yaşasın insanlık, yaşasın dostluk, yaşasın insanım deyip huzur veren özgürlüğe, dostluğa. Savaşsız bir dünya, bütün insanlık için, bütün insanlık için, bütün insanlık için. Her şeyin en iyisi gönlünüz olsun. Yarınlarınız huzurlu, bereketli, sağlıklı ömürler olsun. Yolunuz açık, gönlünüz ferah olsun. Saygılar herkese, bütün insanlığa işlerinde başarılar, kolaylıklar, sağlıklar diliyorum. Hoşça kalın.